Gelelim şu merdiven altı güzellik salonlarına. Kampanyalı işlem adı altında özellikle kadın müşterilerine senet imzalatıyorlar. Ardından hizmetten memnun kalmayıp ayrılan müşteriler icraya veriliyor. Peki müşterilerin hakları neler? Yanıtı CNN Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Yasin Kamaloğlu'nun haberinde.
Biz güzellik salonları, işletmeleri ve güzellik uzmanları tamamen bireysel hizmet için, yani kişisel hizmette varız. Hizmetin senedi olmaz.
Son yıllarda pek çok kadın daha güzel bir görüntüye sahip olabilmek için güzellik merkezlerinin yolunu tutuyor. Ancak aman dikkat, güzelleşmek isterken hem maddi hem de manevi pek çok sorunla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Kırılmasın, prim kazanıyoruz çocuklar diye yukarı çıkmışlar. Maalesef orada onun prim alması için iyilik yaptığını zannederek orada uygulamayı beğenmemesine rağmen senet imzalattı.
Bir bakınız işte biz öğrenciyiz falan filan diye şey yapıyorlar. Uğruyorum hani kırmamak için.
Bu tarz insanlar işte insanları sokaktan tutup zorla içeriye çekerken diğer bir güzellik salonunun kapısından girmek üzere olan bir müşterisinin bile önünü kesebiliyor.
Sonrasında kişiler senetlerle tehdit ediliyor.
Bu tür işlemlerde tüketiciye imzalatılan sözleşmeler tüketici kanununa uygun olduğu müddetçe geçerlidirler.
Güzellik salonu işletmesinin o vatandaşa imzalattığı bu sözleşmeyle tüketicinin üzerinde hak iddia etmesi söz konusu olamaz.
Merdiven altı olan işletmeler maalesef bizim güzellik uzmanlarının, gerçek esnaf sanatkarının adını kirletiyor.
Ne kendim uyguladım ne de uygulayanları kesinlikle onaylamıyorum maalesef.
Biz oda olarak şöyle bir önlem alacağız. Güvenilir salon beyaz bayrakla bir akreditasyon sistemi kuracağız ve tüketiciyi bilinçlendireceğiz. Bu akrediteye uyan salonlardan hizmet alsınlar halkımız.
Ancak dikkat!
İmzalatılmış olan sözleşme elimde. Bakın, güzellik merkezinden epilasyon hizmeti alacak bir vatandaşımız. Ama bu sözleşme 12 puntodan küçük olduğu için tüketici kanununa aykırı ve geçersizdir.
Hizmeti almak istemediğini herhangi bir gerekçe göstermeden ilettiği anda sözleşmeden dönülmüş olur. Hiçbir cezai şarta veya faize bağlı kalmaksızın parasını iade edilmesi gerekir.